Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dün akşam yayın yaptık. Ee, küresel piyasaların gözü Fed'in faiz kararındaydı. yirmi beş baz puan arttırarak yirmi iki yılın e, en yüksek seviyesine e, ulaştırdı. Bugün de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. O da merakla bekleniyor. İçeriye döndüğümüzde de bizim Merkez Bankası e, Başkanı yılın üçüncü enflasyon raporunu açıkladı. E, raporda neler var? Gerçeklerle örtüşüyor mu rakamlar? Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, yılın üçüncü enflasyon raporu açıklandı dedik. E, Hafize Hanım şöyle dedi: enflasyonun kısa vadede geçici yükseliş göstereceğini fakat iki bin yirmi dörtte düşüşü sağlayacak zemini oluşturacağız dedi. E, Merkez Bankası iki bin yirmi üç e, enflasyon tahmini bundan önce yüzde yirmi iki nokta üçtü, yüzde elli sekize çıkardılar. E, bir de şuradan da e, dönmek istiyorum oraya. İki gün önce biz uyarmıştık buradan izleyicilerimize. E, yine akaryakıta zam gelecek demiştik. E, bu akşamdan geçerli olmak üzere e, motorine e, bir lira kırk beş kuruşluk bir e, fiyat artışı geliyor. Yani seçimden beri yüzde seksen dokuz nokta dokuz e, bir motorin zammı oldu. Yani motorine bu kadar seksen dokuz nokta dokuz iki ay içinde zam gelirken gerçekten verilen bu rakamlar hani biraz mantıksız değil mi? yüzde elli sekiz ne diyeceksiniz?
Şimdi Ebru Hanım, bir kere geçmiş yönetime göre daha mantıklı bir rapor. Ama gerçeğe çok yakınsanmış mı? Değil. Şöyle söyleyeyim. Ee, ben yetmişin üzerinde TÜİK'in enflasyon e, rakam açıklarını tahmin etmiyorum bu yıl sonu itibariyle. Minimum yetmiş, hatta seksen de görür, doksan da görür. yetmişin üzerine çıkacak.
TÜİK bile açıklayamayacak diyorsunuz.
Açıklayamayacak çünkü bakın şöyle anlatayım size.
Wow.
Hafize Hanım halen TÜİK'i baz alıyor. Bir kere gerçek rakamları baz almıyor. Gerçek rakamlar, en ağır rakamları gerçek en yakın. Artı yüzde on artı eksi deseniz en az doksan. En az doksan olması lazım. Yıl sonu itibariyle. Bu rakamlar gerçeği yansıtmıyor. Şimdi yüzde doksanlık enflasyon. Geçen ay ne açıklamıştık TÜİK? otuz dokuz. En yakın açıklamıştı yüzde yüz dokuz. Aradaki ne kadar puan var? Artık yani yetmiş puan fark var arada. Şimdi maaş zamlarına özellikle e, asgari ücrete yapılan zamma baktığın zaman da yüzde yüz yedi en ağır rakamla örtüşüyor. Gerçeğe en yakın, en yakın rakam bu. Dolayısıyla şimdi bu ay yapılan zamların ortalaması yüzde otuzun üzerinde. Kamu zamları, özel zamlar, akaryakıt az önce siz söylediğiniz yüzde seksen dokuz nokta dokuz ve bu zamlardan sonra sermaye yatırımcılarıyla marketlerde, zincir marketlerde de mal bulunamıyor.
Evet.
Şimdi dolayısıyla buradan baktığımız zaman bu ay gerçek enflasyon yüzde otuzun üzerinde.
TÜİK'in ne açıklanacağını ben merak ediyorum. TÜİK'i baz alırsak bir yere varamıyoruz. Hani tamam, bir yere varamıyoruz. Enflasyon yüzde elli sekiz olması mümkün değil. Merkez Bankası'nın açıkladığı rakamın bu anlamda gerçek enflasyona uzak kaldığını görüyoruz. Hala TÜİK'i baz alıyorlar. TÜİK'i baz aldığın zaman yine düğmeleri yanlış ileteceksiniz. Mantık olarak şu doğru. iki bin yirmi dördü Nisan'dan itibaren çok sıkı bir para politikası gelecek. Evet doğru. Asıl düşüş ondan sonra göreceğiz. Zaten diyor ki biz seçime kadar enflasyonu saldık demek. Hani diyor ya e, kısa vadede enflasyonda yükselmeler görülecek ama kıvırtma cümlesi. Ne zaman o kısa vade? Bir ay mı, iki ay mı, üç ay mı, beş ay mı? Bu seçime kadar. Bu belli. Çünkü faizi düşürtmüyorlar. Burada iki tane önemli nokta var. yüzde on yedi buçukluk faizden enflasyonu, hadi gidelim ki elli sekiz kabul ettik. elli sekizlik enflasyonu aşağı çekebilir misin? Çekemezsin. Mümkün değil. Bir kere burada faiz artışının devam edecek mesajı var. Çok net. Faiz artışı devam edecek. İşte bu ne zaman devam etmeye başlayacak? Bu önemli. Ve hangi oranlarda olacak? Bu önemli. elli sekiz ulaşmak için piyasayı kavurman lazım. elli sekize bir anda çek. elli sekize, elli sekizde tutman için. Bir de hala faizle yürünmüyor. yüzde on yedi buçuk faizle yürünemeyeceği için yan yollara başvuruyor. Asıl o yan yollardan ne oluyor? Kredilerde sıkılaştırmaya gidiyor. Miktar kısıtlamalarına gidiliyor. Dolayısıyla sırf bu yetmez. Dün akşam Amerikan e, Federal Merkez Bankası Jerome Powell'ı dinlediğiniz zaman Powell'da e, orada yan yolların bu işin yeterli olmadığını görüyorsunuz. Diyor ki faizi, faiz ana silahımız ama piyasadan da para çekiyoruz diyor.
Evet.
Hatta elimizdeki menkul kıymetleri de azaltıyoruz diyor. Para vererek, menkul kıymet vererek piyasaya parayı çekiyoruz piyasadan. Çok açık net mesaj var. Şimdi bize döndüğü zaman biz yalnızca piyasadan para çekme kısmındayız. Asıl faiz kısmı değiliz. İnsanlara mevduat faizleri yukarı doğru çekerek tüketim yerine, madem tüketim enflasyonu diyorsunuz, o zaman faizi yukarı çekersiniz mevduat faizlerini, insanlara da tüketim yerine tasarruf yaptırırsınız. Peki bizdeki enflasyonun ana nedeni tüketim enflasyonu mu yoksa maliyet enflasyonu mu?
Değil, maalesef.
İşte bizdeki maliyet enflasyonu. Tüketim enflasyonu, evet, gelecekteki insanlar fiyat artışları beklenti kırılmadığı için gelecekte ihtiyacı olan malı da şimdiden almaya çalışıyor. Şu an gücü olmadığı için alamıyor.
Hı hı.
Alabildiği kadar alıyor. Bunun bir makul miktarda bir etkisi var mıdır enflasyona? Vardır. Ama asıl etken kamu maliyesinin açığının kapanmasına, finansmanından kaynaklanıyor. O zaman buna yönelik bir karar var mı? Yok. O zaman Merkez Bankası evet kamu maliyesine karışmayabilir. Tamam, mantık olarak doğru. Ama senin oradan gelen açığın enflasyona baskısını engellemek için o zaman faizleri daha fazla yükseltip piyasadan daha fazla para çekmen. Bunu yapabiliyor musun? Yok. O zaman enflasyonun tutması, elli sekize kalması mümkün değil. Çünkü şu an akaryakıta gelen Yani yüz kırk dolarlardayken sekiz buçuk T L olan motorinin fiyatını sen yüzde seksen dokuz artırırsan, petrol yetmiş dolara, yetmiş sekiz dolara, seksen dolara inmesine rağmen artırırsan e, bu olmuyor. Bu enflasyonu frenlemek için e, bu aldığın kararlar mümkün değil. Akla uygun olmuyor. Evet, geçmiş yönetime göre daha mantıklı hareket ediliyor.
Evet.
Bakın enflasyon hedefimiz daha önce de söyledik, tutmaz dedik. Niye tutmaz dedik? Tutmayacağı belli çünkü açığın çok büyük. Koyduğun enflasyon hedefiyle hani yüzde yirmi ikilik enflasyon hedefi iki bin yirmi üç için yıl sonu yirmi iki kondu. Dedik ki mümkün değil. Akla, hazine uygun, uygun değil. Bunu tutmayacağı belli. Ne oldu şimdi? İki kattan fazla arttırdılar.
Evet.
Biz o zaman diyorduk ki elli ve altmışın üzerinde olur diyorduk. Şimdi elli sekiz belirlediler. Şimdi diyoruz ki aldığınız kararlar çerçevesinde elli sekizde tutması mümkün değil. Ve kendisi de söylüyor zaten kısa vadede enflasyon yükseliş gösterecek. Bu yüksel, kısa vade Mart seçimleri. Seçimlere ekonomi kurban edecek, yapacak bir şey yok. Yani ancak tedbirleri Hafize Hanım aslında biliyor.
Evet.
Bak biliyor ama eli kolu bağlı.
Ama yapamıyor. Evet.
Eli kolu bağlı çok önemli. Diğer taraftan hala TÜİK'in rakamlarını baz alıyor olmaları daha da büyük yanlış. Yani çok daha büyük yanlış. Ha, iki bin yirmi beş tutabilir mi? Onun mantığı var. He, iki bin yirmi dörtte <clears throat> gerçekten Nisan'da alınması gereken kararlar alırlarsa evet makul. Burada bir başka şey, madem kur enflasyona bu kadar baskı yapıyorsa bir de buna uygun kur hedefi koyun. Kur hedefi de yok. Senin bunu da koyman lazım. Çünkü senin paran e, convertible ama dünyada geçerli olan para değil. Convertible olmasına rağmen. O zaman senin bir kur hedefi koyman lazım. Buna uygun yüzde elli sekizlik enflasyona uygun kur hedefi koyman lazım. O zaman doların değerini bulmak istiyorsun. <clears throat> Şöyle yapalım. Madem yirmi iki, yılbaşında yirmi iki yapmadık mı biz şeyi, enflasyon hedefini? Enflasyon yirmi iki ise bu yıl sonu için. O zamanki kuru al. Bugün elli sekize çıkarttığın zaman, iki, iki katından fazla arttırdığın zaman, kuru da o şekilde artırırsan kurun yıl sonunda olabileceği rakamı görüyorsun zaten. Hani ne kadar kendini açıklamasalar da burada yürüyerek bulursun.
Evet.
Bir rakam bulursun yani. Anladın mı? Dolayısıyla şunları açıklanan rakamlar bir mantığı olmuyor. Yani dolayısıyla bu da hapishane doğruya yakınsamaya çalışıyor enflasyonu ama tutması mümkün değil. Bakın en az açıklayacağı rakam yüzde yüz yirminin altında olmayacak. Ben size söyleyeyim, yüzde yüz yirminin altında olmayacak. Dolayısıyla bu enflasyon rakamının tutması iki bin yirmi üç için söylüyorum mümkün değil. Sonra ne karar alacaklar bilemem ama yüzde elli sekizlik enflasyonun girmeyeceğini şu an herkese iddia girer. Yani mümkün değil.
Evet.
Gerçek enflasyonun o rakamlara gelmesi mümkün değil. Hatta hizana uygun da değil o rakamlara inmesi.
Evet. İnanan izleyicilerimiz varsa alta yazsınlar. Belki iddiaya girersiniz onlarla da, öyle diyelim.
Girerim girerim. Her halükarda girerim. Bak gerçek enflasyondan bahsediyorum. TÜİK'in rakamları zerre kadar inanmıyor. Kimse inanmıyor. İnandırıcı bir tarafı da yok. Akla mantığa uygun bir tarafı da yok. Açık söyleyeyim.
Evet.
Yok. O zaman niye kardeşim yüzde yüz yedi yaptınız e, zamları, yani asgari ücret artışı. Niye o kadar yaptınız o zaman?
Evet. Peki dün e, F E D faiz kararını verdi. yirmi beş baz puan arttırdı. Bugün de Avrupa Merkez Bankası'nın kararı var. Yine oradan da bir yirmi beş baz puan beklentisi var.
Evet.
E, bu yirmi beş baz puan e, Avrupa Birliği'ni keser mi? Ne dersiniz, Avrupa Merkez Bankası için yeterli bir artış mıdır? Bunun yansımaları ne olur?
Değil, e, yetmez. Neden yetmez? E, ama Avrupa Birliği kararları geç almak için, geç aldığı için maalesef başı dertte. Nasıl dertte? Bir taraftan faiz artışını düşük tutuyor. Fed'e göre, Amerikan Federal Merkez Bankası'na göre ki Amerikan Federal Merkez Bankası şu an için attığı adımlar doğru. Maliye politikalarını bilemem. Ama attığı adımlar doğru. Enflasyon aşağı doğru adamlar çekti. Sonuca bakıyor, bakarsanız zaman başarılı.
Evet.
Avrupa Birliği Merkez Bankası o zaman da söylüyorduk. Geçen sene de söylüyorduk. Geç kalıyor, geç kalıyor, geç kalıyor, geç kaldı. Şimdi aldığı karar hem enflasyonu istendiği şekilde aşağı çekemiyor. Bakın hem istendiği şekilde aşağı çekemiyor. Hem de ülkeyi resesyona sokuyor. Bütün bölgeyi Avrupa Birliği'nin resesyona soktu. Bizim Merkez Bankası raporunda da var. Yani P M I verileri yüzde kırk iki nokta yediye kadar inmiş durumda. Bu çok ellinin altı çok kötüdür.
Evet.
Şu an oraya gelmiş durumda. Dolayısıyla yirmi beş baz puanlık e, faiz artışı enflasyonun aşağı gelmesi için Avrupa Birliği'ni kesmez. Açık söyleyeyim, kesmez. E, dolayısıyla Avrupa Birliği'nin aynen e, A B D gibi yetmiş beş baz puanlık artış yapması lazım. Yapar mı? Yapamaz. Orada da konu bağlı. Orada da bir dizayn gerekiyor. Endüstride bir gerileme var. Üretimde bir gerileme var. Geleceğe yönelik beklentiler de iyi değil. Resesyon başladı. Bu Avrupa Birliği'ni ciddi anlamda e, sıkıntıya sokacak. Bu bizim için çok kötü. Neden kötü? Şundan dolayı kötü. Türkiye'nin en çok ihracat Avrupa Birliği'ne. İşte orada resesyon ve iç talebe yönelik. Yani faiz artırma bizim için iyi, artırmamaları tüketim devam edecek demektir. Resesyon rağmen tüketim devam edecek demektir. Bizim için iyi ama eğer yirmi beş baz puanın üzerinde elli baz puan, yetmiş beş baz puan veya daha üzerinde bir faiz artışı yaparlarsa içeride tasarruf olduğu zaman tüketim malları azalmaya başlar. Biz de Avrupa'ya çok ciddi ihracat yaptığımız için bizi de olumsuz etkiler önümüzdeki dönemde. Bunları da bizim Merkez Bankası'nın ve hazinenin çok dikkate alması gerekiyor. Çok önemli şekilde dikkate alması gerekiyor. Yine söylüyorum. Merkez Bankası hazineyle uyumlu olması gerekse de aslında hazinenin Merkez Bankası hedeflerin tutturulması için ona destek olması gerekiyor. Yani ana nüve Merkez Bankası enflasyon ana sorumlusu. Fiyat istikrarı sağlamanın e, ana sorumlusu Merkez Bankası'dır. Dolayısıyla hazinenin ona destek vermesi gerekiyor. Şu an benim gördüğüm kadarıyla Merkez Bankası hazineye destek vermeye çalışıyor. Bu son derece yanlış. Dolayısıyla Avrupa Birliği e, para birimi Euro bence önümüzdeki dönemde gevşeyebilir. Ciddi anlamda gevşeyebilir. Ben onu görüyorum. Çünkü orada resesyon arttığı sürece, ihracat ve üretim düştüğü sürece sıkıntı büyür. E, A B D'nin yaptığı işlemler doğru. Ama bunun A B D'de de resesyona e, neden olmayacak anlamına gelmiyor. Burada Jerome Powell'ın verdiği Bir faiz artış daha yapabiliriz dediği olay.
Evet.
E, bunun e, en erken Ekim sonunda yapılacak F E D toplantısı da olabileceğini görüyorum. Burada Ağustos'un sonunda e, F E D'in bir yapacağı toplantı var. E, Senato ile ilgili Senato'da bilgi verecek. O toplantı çok önemli. O toplantıda yapacak konuşma F E D Başkanı'nın son derece önemli. O konuşma her şeyin geleceğini, doların, euronun, e, altının ve diğer e, değerli metallerin geleceğini belirleyecektir. Yani önümüzdeki dönemde Türkiye maalesef çok ciddi sıkıntılarla yine karşı karşıya gelecek. Nitekim hanımefendi Merkez Bankası Başkanımız bunu itiraf etti. Kısa dönemde faizler, yük, enflasyon yükselmeye devam edecek dendi. Ama faizin artıp artamayacak konusunda bir mesaj verdi. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama sıkıntı büyük, daha da büyüyecek.
Evet, peki. Bugünü de böyle noktalayalım o zaman. Herkese çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için, sizin de yorumlarınız için. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.